Sabah uyandığımızda şeriat gelir mi tarzında korkulardı.
Eğlenmek, rahat rahat okuyabilmek, rahat rahat yiyebilmek ve içebilmek.
Şeriat olan ülkelerdeki insanların yaptıkları ibadetin Allah katında da çok fazla samimiyeti ve değeri yoktur bence.
İnsan bilmediği şeyin düşmanıdır. Bizim halkımız da şeriatı bilmediği için kafadan düşman olur, araştırmayı da sevmez. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki kısasta hayat vardır. Hani şu an sokakta elini kolunu sallayan katiller, tecavüzcüler var ya. Hani sen diyorsun ya, ya şunları bir Taksim'de sallandıralım bir daha yapmasınlar. İşte bunu şeriat söylüyor. Öyle bir ceza ver ki suçların önünü kes, mazlumun ailesine de bir nebze olsun yüreğine ferahlık ver diyor.
Eğer şeriat kanunları yürürlüğe girecekse ben sonsuz kapanmaya hazırım, yeter ki bunları assınlar. Assınlar. Tabii ki çözüm.
Hani sen kadın haklarından özgürce gezmekten bahsediyorsun ya, işte bunu şeriat sana sağlıyor. Şeriat yani Allah'ın kanunları kadının namusunu, parasını, şahsi mülkünü, çocuklarını güvence altına alıyor. Hani sen şeriat gelirse geri kalırım, okuyamam, gezemem diyorsun ya, atomun babası Cabir bin Hayyam'ı bilmiyorsun. Sen şeriatın yetiştirdiği astronom, dil bilimci Ali Kuşçu'yu bilmiyorsun. Sen Piri Reis'i bilmiyorsun. Sen robotu ilk defa çalıştıran, yapan Cezeri'yi bilmiyorsun. Fatih'i bilmiyorsun. Altı asır şeriatla hüküm sürmüş Osmanlı'nın fikir babası Şeyh Edebalı'yı bilmiyorsun. Akşemseddin'i bilmiyorsun. Şeriat gelirse el kesiliyormuş diyorlar. Çalan sen değilsen niye bu kadar korkuyorsun?